Yok, fotoğraf.
Emre Usta dinleniyor.
Ankara'ya gerek dilekçe vererek bize gerek.
Vallahi diyor.
Sevdik valla.
Beni Ankara'ya gelmeye çalışacağım.
Mücahit Usta burada.
Sevdik valla.
Sen de.
Turan abi burada, biraz dinleniyoruz.
Çıkarken fikrim değişti valla.
Biraz dinlendikten sonra çıkacağız.
Rampayı,
Komandolar neler çektiğini şimdi anlıyoruz.
rampayı çıkarken diyor.
Aldığı maaş sonuna kadar helal olsun onlara.
Helal hoş olsun.
Ağa komando var mı?
Ah, şöyle bakayım.
Testere.
Haydi.
Ses vermeyin.
Yeter yattın.
Kalkabiliyor musun?
Kalkalım kalkalım.
Ver bana.
Yok yok.
Sıkıntılı yer burasıydı. Yani.
Geçti diyorum. Güzel abi şimdi.
Görüşürüz.
Asıl sıkıntı şimdi asıl yukarı çıkarken sıkıntı.
Ha yok.
<laughs>
Burası görüşürüz. Kar olmuş kar değil.
Dere dediği bura mıydı
Arkadaşlar gidiyoruz ama
Aha dere burası.
sıkıntılı?
bu gidişin bir de çıkışı var. İnşallah buradan çıkarız. Köyde elektriği veririz. Başımızı yastığa rahat koyarız bu gecede. Bir haftadır çünkü köylerde elektrik yok. Bir yolculuğa çıktık bakalım.
Yazın sıcakta yürüyorsun ağaç kesme yani. Hiç var. Kurtulma şansı yok. Buraya gelme. Hiç heves etme.
Biz buraya yardıma geldik.
Ancak sen oğluşak al mangal yakacağım, piknik yapacağım. Gel yayıl arazi güzel, manzara iyi, yeşillik opsun.
Yok. Gel. Gene gelmem de o zaman.
O.
Deniz kenarına gidelim.
Ha denize gir abi, Amasya'ya git, git.
Sahile. Denize gidelim.
Geldin mi daha önce? Gelmiş mi?
Geçti de.
Evet. Çok yaşlı ağaçlar da var. Genç ağaçlar da var. Kayalık pek yok.
Telefonu kaybettim.
Çoğunlukla diken bol. Biliyorsunuz Karadeniz bölgesi. Ne giriyor Bartın? Ağaçlar yosunla hep. Nemden mantar olmuş.
Dedim bu. Ne diyor?
Aşağıda değil miydi?
Aşağı desene de.